Evet, 2022 yılı toplantı döneminin 17. birleşimi birinci oturumunu açıyorum. Çoğunluğumuz vardır. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Bu yılki bütçeyle ilgili ben bu yılki bütçeyi gerçekten tam bir icracı bütçe olarak görüyorum. Neden icracı bütçe olarak görüyorsunuz derseniz, baktığınızda fen işleri bütçesinin 400 milyon olduğunu, gayrimenkul sermaye üretim giderleri, yani bu yapılacak olan projeler, bu yapılacak olan projeler nelerdir? 700 kişilik bir gösteri sanatları merkezi ihale süreci tamamlanmak üzere. Bir kapalı spor salonu ve yüzme havuzu Yıldız Mahallesi'nde, onun da aynı şekilde süreci bitmek üzere. Ataevi projemiz var. Kamulaştırması bitti. Onun da projelendirmesi devam ediyor. Onun haricinde 3 tane tematik parkımız devam ediyor. Engelli merkezimiz Bucakop'ta yapmayı planlamış olduğumuz engelli merkezimiz ve bunun dışında Ova mahallelerinde de yapacağımız yine yüzme havuzu, kreş ve yine ek hizmet binasıyla bu 5 yıllık periyodu tamamlamayı düşünüyoruz. Şu an yapmış olduğumuz özellikle gelir çalışması bana göre gayet başarılı bir çalışma. 3,5 yılda en azından tahmini bütçe olarak bu işi bizim 7 kattan fazla noktaya getirmiş olmamız da açıkçası kayda değer olduğunu düşünüyorum. İşte gördüğünüz gibi hizmete bayağı bir yüksek oranda dönüş olacak. Şu ana kadar toplamda 210 bin metrekareye yakın kilit parke taşı, 22.600 metreküp moloz alımı, 58.200 metrekarelik asfalt yaması, 51.800 metrekarelik bordür taşı, 17.718 metrekare granül parke taşı, 7.166 metrekare granit taş döşemesi, 30.000 metrekareye yakın otopark alanı ve bunun dışında Ova'daki pırlanta merkezleri, ek hizmet binası, tam gün çalışan kreşler, Mevlana'daki sanat atölyesi, taziye evleri, muhtarlık binaları, kadın sığınma evi %95 oranında bitti ve asfalt plant tesisi. Onun dışında ulaşım hizmetlerinde biliyorsunuz bu Buca Kurt arama kurtarma ekibi kurduk. Şu anda da AFAD'dan tek akredite olan tek belediyeyiz. Bununla ilgili arama kurtarma araçları, binek araçlar, yol süpürme araçları, kamyonet, vinçli araç, Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı ciddi katkılar, yaklaşık 400'e yakın yeni personel ve şu anda Buca Belediyesi'nin normal koşullarda yaklaşık 100 bin kişiye düşen 400'e yakın, yani en az 400 personel olması gerekirken Buca Belediyesi'nde şu anda halihazırda işçi olarak 1390, belki yeni alımlarla 1500 kişi civarı bir çalışanımız var. Bunun şu anda minimum olması gereken sayı en az 2000-2500 civarı olması gerekiyor. Ve biz de kendi bütçemiz oranında alım yapmaya çalışıyoruz. Evet, bütçe görüşmelerimizi tamamladık. Buca'mıza hayırlısı olsun.